Büyü yaptılar bize. Nasıl biliyor musun? Titriyorum şu an. El... Hocam alay etmeden anlatsan, yok kusura bakma. Alay edeyim ki yapma. Düştüğün durumu gör diye resmediyorum. Ellerim böyle titriyor falan. Ne yapabiliriz hocam? Yani inanın ki biz artık şey de yaptık falanca da gittik ama sizin... Dedim abla biz o toplara girmeyiz. Ama ben sana şunu sorayım. Şimdi kime yaptılar? Kocamda da var, çocukta da bu sıralar anormallik var. Çocukta anormallik dedin, çocuğun kaç yaşında? otuz. Yani yirmi sekizde de otuz, hicri takvimi. Dedim ki abla e, namazlardan sonra dua edelim derken namaz kılıyor musunuz dedi. Abla büyüye lüzum yok ki. Zaten çarpılırsın yani. Ya büyüye hacet yok ki zaten. Şimdi sabah geçecek, öğle geçecek, ikindi geçecek. Şimdi. Abla namaz kılıyor musun sen? Çok korktun.